Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Ben de bazı şeyleri artık madde madde vermeye karar verdim. Çünkü benim için de böyle e, genel bir konuşma yapmak bazen konunun çok fazla dağılmasına ve daldan dala atlamama neden olabiliyor. Konu şu: sınav anı stratejileri. beş taktik altında bunu derledim ve gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bütün bir çalışmanın, bütün bir yılın emeği biliyorsunuz kısacık bir ana sıkıştırılmış vaziyette. Biz de bu sınavda en iyi şekilde nasıl vaziyet alabiliriz? Biraz bunlardan bahsedelim. Ben çok önemli görüyorum. Çünkü çok iyi hazırlanıp da sınav anını yönetemeyenler çok oldu arkadaşlar. Heyecanına kapılanlar oldu veya birazdan sayacağım maddelerin hiçbirini uygulamayanlar oldu. Şimdi madde bir arkadaşlar. İyi olduğun yerden başla. Şimdi sınav biliyorsunuz Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık diye gidiyor. Ben şey için başlıyorum. Yani alandan falan bahsetmeyeceğim. Bunu ne var ne yoksa hepsine uyarlayın. Ama en çok sorulan yer burası olduğu için buradan başlıyorum. Şimdi adamın paragrafla problemi var. Paragraf sorularından çok korkuyor yersiz bir şekilde. Buradan başlamak istemiyor. Ama açtığında da ilk gördüğü şeyler paragraf, işte sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf, dil bilgisi diye gittiği için oradan başlama zorunluluğu hissediyor bu arkadaşımız. Buna hiç gerek yok. Tarihin mi daha iyi? Tarihten başlayacaksın. Coğrafyan mı daha iyi? Oradan. Matematik, matematikçi misin? Ve orayı bir an önce süpürmek mi istiyorsun? Oradan başla. Bu niye önemli biliyor musun? Sınava moralli başlamak, yapabileceğin yerlerden başlamak seni bir adım öne götürür. Diyelim sen çok zorlu bir Türkçe sınavına denk geldin. Edebiyatçısın, fark etmez. İlla matematikçi olmana gerek yok. Edebiyatçısın, Türkçecisin, tarihçisin, coğrafyacısın ve sanki Türkçeden başlamak bir mecburiyet gibi hissediyorsun diyelim. Hiç gerek yok. Böyle bir şey hissetmene gerek yok. Türkçeden, paragraflardan, zorlu paragraflardan korkuyorsan o zaman burada boğulacağım diye bir kaide yok. Bunu ne yapabilirsin demek ki? Şu anki denemeleri de uyarlayabilirsin. Şu an deneme sürecindesin, deneme çözüyorsun. Türkçeden başlıyorsun ama canın hiç böyle bir şey yapmak istemiyor. O zaman denemelerinde bir denemeye başla bakalım şu anda. Tarihten başla, coğrafya diye devam et. E, matematikten alabileceğini al. En son Türkçeden devam et. Yani bu arkadaşlar önemli. Türkçeden başlayacaksın diye bir kaide yok. Çoğu kişinin morali bozuluyor. Ben dahil sınavımda ben edebiyatçıyım. iki bin yirmide öyle bir zorlandım ki paragraf sorularında. Hatta çuvalladığım için sözel mantık sorularını bile geç yapabilmiştim. Kaç dakikam gitmişti biliyor musunuz? altmış iki dakika sürem gitmişti. Bu ne demek yani?
Ağlayacaktım sinirimden neredeyse. Bütün bir heyecanla birleştiğinde başıma bunlar gelmişti. Halbuki sakin kafayla baktığımda sonradan soruların o kadar da inanılmaz olmadığını ama yine de orta ve zor sorular olduğunu gördüm. Vallahi bilseydim oradan başlamazdım. Soruları böyle beklemiyordum ben. Bak iki bin yirmi sınavını ben böyle beklemiyordum. Bilseydim böyle zorlu olacağını, ki sonra hep zorlu oldu. Başlamazdım oradan. Giderdim ta sonra ne oldu biliyor musun? Tarih, coğrafya, vatandaşlık sorularını ışık hızıyla çözmek zorunda kaldım. Yani yirmi otuz dakika içinde oraları süpürmek zorunda kalmıştım. Ki matematikte çözebilen biriydim ben denemelerde falan. Her neyse, bu önemli. Bu birdi. İki, buraları daha hızlı geçeceğim. Anında işaretleme yap. Biriktirme. Kimi arkadaşlarımız ne yapıyorlar? Bütün soruları çözüyorlar. Ondan sonra optiğe geçiriyorlar. Bu çok çok büyük bir hatadır. İşaretledin, geçir. İşaretledin, geçir. Kaydırma yapabilirsin Allah korusun. Sen Türkçenin birinci sorusunu işaretledin, hemen gel işaretle. Bu aynı zamanda sen farkında olmasan da bir kafa rahatlığını da beraberinde getirecek. İyi, tamam, ben bunu yaptım, işaretledim. Şu ana kadar yaptığım bütün sorular optiğimde işaretli vaziyette. Bunun kafa rahatlığı farklı. Yoksa olacağı söyleyeyim, sınav sonuna doğru süre kontrolünü yapamazsın. Oraya kaç dakika ayıracağını tahmin edemezsin. Ya bunun provasını yüz kere, üç yüz kere yapmış olman lazım. Kaç dakika ayıracaksın optine? on dakikada mı? Ya on beş dakika sürersen olacak? Heyecanla kaydırırsın, bir şeyler olur. Ha? Hiç gerek yok bunlara. Tamam. Bu ikiydi. Üç. Turlama tekniği. Sınav için belki de en önemli gördüğüm şey bu. Turlama tekniği. Çoğunuz turlamıyorsunuz. Yani illa her gördüğüm soruyu yapayım, hepsiyle inatlaşayım, birer birer yok edeyim geçeyim. Böyle bir şey sınavın doğası itibariyle zaten imkansız. Bu bir. İki, sen o anda aklına gelmeyen sorularla veya odağını veremediğin sorularla boğuştukça boğuştukça bir soruya beş dakika ayırmak zorunda kalabilirsin. Diyelim bir paragraf okudun. Çözemedin. Şıklarını eksiltemedin. Şıkları ikiye düşüremedin. Uğraşmayacaksın. Tarih sorusunu okudun. Hatırlayamadın ama bir uğraşıp duruyorsun. İşte neydi? dördüncü Mehmet dönemi neydi? Hatırlamam lazım. Hatırlaman lazım değil. Boş bırakacaksın. Geçeceksin. Mutlak surette geçmen lazım o soruyu. Atlayacaksın. Bunu iki şekilde yapabilirsin. Birincisi, Çözemediğin soruyu bütün bir sınavın sonunda tekrardan çözersin. Yani diyelim sen onuncu soruyu, on beşi, yirmi beşi çözemedin. Son soruya geldin, bütün testleri bitirdikten sonra boş bıraka bıraka en baştan alırsın. Veya diyelim tarih testini çözüyorsun. Tarih testinden sen dört boşla bitirdin bütün soruları. Coğrafyaya geçmezden önce tekrardan boş bıraktığın tarih sorularına dönebilirsin. Benim tavsiyem bu. Yani ilgili testin çözemediğin sorularına dönmek. Yapamadın mı? O zaman geç coğrafyaya. Anladın mı? İkinci turda da çok oyalanmayacaksın. Çünkü atman gereken bir üçüncü tur daha olabilir. Olacaktır da. Turlamazsan süreni yetiştiremezsin. Bu kadar net söylüyorum. Turlayan sınavı alır. Bak, turlayan, yani belki de bunu kapak fotoğrafı yaparım. İyi çalışan iki kişi, her şeyleri eşit. Bütün odakları aynı. Bütün bilgi birikimleri aynı. Bak net söylüyorum. Turlayan kişi o sınavı kazanır. Onun önüne geçer. Çok net bir bilgidir bu. Yani öyle tartışmaya açık bir şey değil. Bütün sınav felaketleri turlamamaktan gelmiştir. Çalışılmayan sınavları söylemiyorum. Yani çalışmayan zaten felaketle karşılaşıyor. Ama emeğinin karşılığını almak istiyorsan turlayacaksın. Turlaman lazım. dört. Yine turlama tekniğiyle ilgili bir kısım ama yine ben çok önemli gördüğüm için bunu ufak bir başlıkta vermek istiyorum. Soruyla inatlaşma. Bak, Türkçecisin, Türkçe paragraf soruları. Edebiyatçısın, paragraf soruları. Zorlu gelebilir. Matematikçisin, aa ben nasıl çözemem bu matematik sorusunu, ben nasıl matematikçiyim diye sınavda kendine söylenmeyeceksin. Çünkü her alanın veya tarihçisin, tarih sorularında yapamadığın beş tane bile soru olabilir. Sen gururuna yenik düşüp orada o soruyla inatlaşırsan çok büyük zamanın gider. Bak ben bunu genel kültür yetenek sınavında paragraf sorularında gururuma yediremediğim o paragraf sorularını ben nasıl bunları tek... Çünkü ben çok güveniyordum kendime. Ben bunları anlatan adamım. Ben bu paragraf sorularının D G S, ALES dahil anlatan tarafındaydım. Dershanede çalıştım, ben bunları anlattım. Ben bu soruyu nasıl ikiye dahi indiremem dediğim sorular oldu. Öyle berbat sorular vardı sınavda. Tabii ki ben ilk defa böyle sorularla karşılaştım. iki bin yirmiden itibaren bu Türkçe paragraf soruları bir garipleşmeye başladı. Ben de ilk defa gördüğüm için şok geçirdim sınavda ve soruların zorlu olduğuna kendimi ikna edemedim. Bende bir problem var diye düşündüm. Ama böyle düşünmeyeceksin. Kendi yaptığım hata, bak siz bu tuzağa düşmeyin. Gururunuza kapılmayın. Geçin gidin. Geçin gidin abi. Yoksa çok çok zamanınızı yedirir. Yani benim çok zamanım gitmişti. Çok büyük streslere girdim. Neyse ki başardım. Ama e, sınavın kalanını iyi yönetebildiğim için. Bakın.
Elim ayağım birbirine dolaşsaydı, ki aslında dolaştı da, ama bir şekilde halloldu. Yani bir şekilde halloldu. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bunları yaşamamanız için söylüyorum. Ve son maddemiz, beşinci maddemiz, boş bırakmayı öğren. Boş bırakmak. Bak bu turlama tekniğinden tamamen bağımsız. Evet, turlarken elbette boş bırakıyorsun. E, onu söyledin ya hocam. Hayır, onu demiyorum. Sen turladın turladın, üç tur attın, yine de hala bir baktın sekiz tane boş var. Boş bırakacaksın. Boş bırakmadığın vakit işaretlediğin o sekiz tane soru senin bütün bir sınavına, bir yılına, ilerideki mesleğine mal olabilir. Oldu da çok kişinin mal oldu. Ee, hatta bundan muzdarip olanlar varsa yorumlara yazsınlar. Bilmiyorsan, iki şıkka indirmediysen asla ama asla işaretlemeyeceksin. Yani bu da çok büyük bir tavsiyedir. Sen aa sekiz tane boş kaldı ya. Diyelim altmış soruluk bir sınav düşünüyorum. sekiz tane boşun var diyelim. Sen dedin ki ya en azından bir üç tanesini daha işaretleyeyim. üç tanesini ama şıkları ikiye düşürememişsin. üç tane şık öylece duruyor. Hadi iki tanesini eledin bir şekilde. Ya büyük bir risk gibi geliyor bana. Bak bir tane işaretledin. Hadi dedin sekizden yediye düşsün bari. Hop sıfır nokta yirmi beş gitti. Ya tutarsa süper. O zaman bir neti alırsın oradan. Hatta e, şuradaki sıfır nokta yirmi beşi bile koyuyorum bileşikte. bir nokta yirmi beşi cebine koyarsın. Ama ya koyamazsan? Ya koyamazsan? Bilmiyorum. Bana e, iki şıkka düşürülmeyen şeyler çok riskli geliyor. üç, iki. ikiye düşüreceksin. O zaman da sana en yakın geleni işaretlemeni yine tavsiye etmiyorum. <laughs> Çünkü aa keşke öbürünü işaretleseydim dediğin bir sürü şey oluyor biliyorsun. En yakın geleni değil, diğerini işaretleyin. O da küçük bir sınav tüyosu olsun. Bu tabii kayıt dışı arkadaşlar. Yani bu tutacak diye bir kaide yok. Bu böyledir arkadaşlar. Şıkları ikiye düşürürsün. Kendine yakın geleni işaretlersin. O çok güçlü bir çeldiricidir. Cevap diğeri olur. Çoğunlukla böyle olur <laughs> arkadaşlar. Yani bir defa da yapamadın, sınava çok iyi hazırlanmış arkadaşlar için burada önemli bir şey söylemek istiyorum. Şıkları ikiye düşürdükten sonraysa okuduğunda aklına ilk gelen şey hangisi ise bir yerden hani çağrıştır ya, bu, bu dersin hani. Eğer öyle bir durum varsa onu işaretle. Eğer yoksa ya bana bu yakın geliyor dediğini işaretleme. Diğeridir cevap büyük ihtimalle. Ama dediğim gibi aklına ilk gelen şey düşürdüğün o iki şık arasındaysa, ki muhtemelen öyle olacaktır. Bir tanesi mutlaka o şıklarda olacaktır senin aklına ilk gelen. Onu işaretleyeceksin. Ama sadece buna çok yakın hissediyorum falan dediğinde büyük ihtimalle yanlış çıkacaktır.
Ee, benim kendi sınavımdan ve bunca zaman edindiğim tecrübelerden birçok kişiyle çalıştık. Birçok kişiyle sınav provası yaptık. Yani o kadar fazla kişiyle çalıştım ki gördüğüm şey bu arkadaşlar. Yani ahlar vahlar içerisinde çok fazla böyle tek tük soruların nasıl kaçtığını, bu stratejilerin uygulanmadığında neler başa geldiğini çok fazla gördüm. Umarım sizin başınıza bunlar gelmez. Bunları uygularsanız gelmeyecektir zaten. Onu da söyleyeyim size. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.